Canı yananlar olarak alanda, yani pankart tutan da, söz söyleyen de, yazıyı yazan da.
Özellikle kadının ileride rencide olabileceği şekilde ismini açık vermemeye gayret ediyoruz.
Osmangazi Belediyesi bünyesinde devam ettirdiğimiz medya buluşmaları söyleşi programıyla bir kez daha karşınızdayız. Bugünse kadın başlığı üzerine konuşuyoruz. Aslında bu anlamda kadın söylemi, medyada kadın dili, kadın temsili diyeceğiz. İki kadın gazeteci benimle birlikte.
Bir kadın gazeteci olarak şöyle başlamak istiyorum söze. Sahaya çıktığınızda cinsiyetinizi kenara bırakmanız gerekiyor. Sahada sadece insan ve habercisiniz. Kadın kimliğinizi ya da erkek kimliğinizi o sahaya çıkarken kenarda bırakmak zorundasınız. Yoksa objektif değerlendiremezsiniz haberleri. Yani gazetecilik açısından bu böyle. Medyada kadının temsili açısından da haber başlıklarımızda ya da haberlerin alt metnindeki kadın söylemine gelecek olursak da kadının artık mağdur olarak değil, daha sağlam yere basan, daha güçlü bireyler olarak yansıtılması gerekiyor bence medyada.
Ne yazık ki fiziksel özelliklerimizden ya da fiziksel koşullarımızdan geride duramıyoruz. Bir kadın muhabirin yangın haberine gittiğinde yaşadığı sorunu göz ardı edemiyoruz. İşte örnek veriyorum, kadın muhabir için bir güvenlik sorunu ortaya çıkıyor. Bu nedenle de daha çok erkek muhabir tercih ediliyor sahada. Ya da erkek kameraman. Yani aslında siz fiziksel özellikleriniz ya da cinsiyetinizden dolayı bir tık geriden başlamış oluyorsunuz mesleğe. Ya acaba işte doğum yapar mı? Muhabiri sahaya sürmesek mi? Hamile bir muhabiri sahaya sürmek doğru mu? İşte havasından, tafrasından geçilmiyor, sahaya sürmeyelim, sorun çıkmasın diye. Kadınlar aslında mesleğe daha geriden başlatılmış oluyor. Kadının haberde sunulması kısmı da başka bir şey. Yani kadın şoför tartışmasını artık herkes biliyor. Herkes kadın şoför denmesini istiyor. Ama ne yazık ki hala kadınlar işte mağdur olarak gösteriliyor, mücadele eden olarak gösterilmiyor. Ve aynı şekilde kadınlardan beklenen yine o özellikler, naif, kurban gibi şekilde önümüze çıkabiliyor kadınlar.
Bu iş gerçekten sevilmeden, aşık olunmadan yapılabilecek bir iş değil. Bir kere buna hazırlıklı olsunlar. Hayatlarının merkezine öncelikle gazeteciliği almak zorundalar. Hani evet evli olabilirler, sevgilileri olabilir, anne olabilirler, kadınlar için konuşuyorum. Ama merkezde, hayatın merkezinde gazetecilik olduğu sürece aslında her tarafa yetişebiliyorlar.
Yani yıllarca haber dili, haber dili, haber dili tartışıldı. Başka bir alan bu kadar çok tartışılmamıştır. Mesela hukuk bu kadar çok tartışılmıyor. Tartışılsa bile sonuç alınamıyor ama gazetecilikte sonuç alındı. Mücadelenin içinde olan bir meslek gazetecilik. O yüzden de ben biraz böyle ideal bir şey olduğunu düşünüyorum. Eğer biraz kadın mücadelesi yürütmek isteyen varsa biraz haber içinde olmak isteyen varsa mutlaka gazetecilikle yolu kesişiyor. Ve çok hızlı dönüştüğü için de gelecek nesillerde bence çok daha hızlı şekilde sonuçlar elde edeceğiz. Yani ilk haberlerde dönüşüm başladı ve bunun kazanımını da biz yıllar sonra yine haberlerden öğreneceğiz.